Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız. Yanımızda Eren Efe de var.
Buradayım.
Ve şimdi e, ta, ilk önce taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas yaptıktan sonra e, ilk önce işte kazanır, kim kazanırsa ilk önce onun o, o yapacak. Doğruluk mu cesaretlik mi yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar uzun süredir video çekemiyoruz. Sınavlar. Hepimiz öğrenciyiz yani hepimiz öğrenciyiz. Bu yüzden arkadaşlar e, bunu bir özür videosu olarak yapıyoruz. Şimdi e, ilk, ilk önce ay pardon. Şimdi ilk önce e, başlıyoruz. Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas yaptıktan sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar taş kağıt makas yaptık ve ben kazandım şimdi.
O kazandı.
Şimdi ben soruyorum arkadaşlar. Güneş geliyor. Neyse şimdi soruyorum Eren.
Her çılgınlık var.
Evet, <laughs> her türlü her türlü çılgın. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret tabii ki de.
Hmm, tamam. Bakalım cesaret.
Abi.
Arkadaşlar cesareti seçti. Acaba ne yapabilirim? Neyse. Hmm, düşüneyim. Düşüneyim ne yapabilirsin? Ee, <laughs> arkadaşlar düşünemiyorum ne yapacağım.
Ya işte söyle bir şeyle.
Neyse tamam. Şey yap. E, şu direkler var ya, büyük direkler.
Ha.
Onlardan aşağı kay.
Çüş.
Oğlum şu büyük direklerden aşağı kaymak çok kolay ya. Suda bile kayıyor.
Lan şu.
Nereden? <laughs> Oğlum kaydıraktan kaymak kolay. Hı? Ya neyse ya. Hadi neyse tamam. Bunu da kabul görüyorum. Sonuçta orası.
Elektrik çarptı.
İşte bakın ceza. Dım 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 dım. Evet.
Ben direkt atlasam ya.
Şimdi Eren Efe gelince devam edeceğim.
Ben çıksın.
Evet. Geldik şimdi gördüğünüz, gördüğünüz gibi Eren Efe'ye bol bol elektrik çarptı.
Aa! Aa!
Kaydıraktan kaymasını sevdim arkadaşlar ve bol bol elektrik çarptım. <laughs> Şimdi Eren Efe e, sor.
Demeyeceğim mi?
Doğruluk.
Şimdi sizin sınıfta kimler var?
Ayıptır ama. Neden? Ne yapacaksın?
Neyse neyse. Benim size söyleyeyim. Bir köprüde kalsan Doritos mu kurtarırdın?
<laughs>
Yoksa Ruffles? Ay, Ruffles mı?
Doritos'u kurtarırdım tabii ki. Doritos çok güzel.
Tamam. <laughs>
Bu, bu muydu ya? Doğruluk mu cesaretlik mi?
Evet böyle. Hadi. Cesaret diyorum.
Oğlum neden hep cesaret diyorsun? Neyse.
İçimden geldi. Zor bir şey sorma.
Şimdi bir şeytanlık daha yapacağım. Elektrikli kaydıraktan kay.
Hayır! Abi kabul etmiyorum.
<laughs> O zaman doğruluk de.
Bana oradan. Tamam tamam. Hadi.
Elektrikli kaydırak mı doğruluk mu?
Buna ben değemem.
Evet. Elektrikli kaydıraktan kayıyor. Lanetli elektrikli kaydırak. <laughs> Arkadaşlar bir şeytanlık yaptım ben. Der.
Sen benim acımı biliyor musun?
Martıyla kapışması.
Sana çarpsa sana çarpsın. Ben yürüyorum. O benim ablamınmış, bırak. Hop, dur.
<laughs>
Orada dur. Geliyorum buraya.
Arkadaşlar Martıyla imtihan. Şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar. Allah'ım geliyor. Allah'ım geliyor. Neyse şimdi sen soruyorsun kanka. Son soru.
Demeyeceğim.
Doğruluk. Dı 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 dı. Arkadaşlar son soru, sonra da videomuzu bitireceğiz. Sor bakalım. Eren Efendi.
Kafanı çöpe mi tok- sokmak istersin? Yoksa tuvalete mi? Yani lavaboya.
Çöpe mi?
Yani şu çöplüğe ya da lavaboya böyle hani.
Lavabonun içinde ne var öyle sormak istersen. Lavabonun içinde ne var? <laughs> Ne var yani lavabonun içinde?
Ya hadi hadi hangisi söyleyeceğim.
Lavabonun içinde ne, ne var sen onu bir söyle bakalım. Ne var içinde?
Tamam. Yani buraya neyse.
Ne var yani lavabo?
Dışkı.
Ay tamam.
Çöpte de ne var biliyor musun?
Ne var?
Orada da dışkı.